Nokta Peter Reynolds resim dersi sona ermişti. Ama Washdi sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş öylece duruyordu. Washdinin öğretmeni eğilip boş kağıda baktım aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti, çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım, o seni nereye götürecek dedi. Vaşti boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatle inceledi. Hım diye mırıldandı. Ardından kağıdı baş diye uzattı. Şimdi bunu imzala dedi. Vashti bir süre düşündü. Pekala resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim dedi. Ertesi hafta resim dersinde Vashti'yi bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vashti'nin çizmiş olduğu minik nokta. Onun noktası. Kenarları oymalı yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Hımm bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vastti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vastti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vashti minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Vahşi'nin çizdiği renk noktalar sergilendi. Vahşi küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk sen gerçekten iyi bir ressamsın keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim dedi. Vahşi tabii yapabilirsin diye cevap verdi. Ben mi ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum." Vaşti gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. "Çiz bakalım." dedim. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Vaşti çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve sonra "Lütfen bunu imzala." dedi.